Merhabalar. Burada sizlere kavramsal değişim yaklaşımıyla bir kavram öğretimindeki bir uygulama örneğini size sunacağım. Bu uygulama örneğini koymamın temel nedeni, böyle bir analiz yapmamın nedeni bunun bir soru tipi olarak sizin karşınıza çıkmasıdır. Aslında özelde bir soru tipini analiz edeceğim. Bu bütün eğitim bilimleri alanını kapsayan bir soru tipidir ya da işte farklı öğretim alanları içinde geçerlidir. Yani Türkçe öğretiminde sorulabilir, matematik öğretiminde bu tür bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Ama soru tipi ne olursa olsun stratejinin uygulama basamakları değişmeyecektir, standarttır. Bunu burada sizlere ifade edeyim. Şimdi kavramsal değişim aşamalarına baktığımızda biliyorsunuz 4 veya 5 aşamalı olarak düzenlenebiliyor. Ama özünde ben bunları kendi içerisinde 4 veya 5 basamaklı olarak neden ayrılabileceğini size burada tanıtmaya çalışacağım. Birinci basamağa geldiğimizde öncelikli olarak uygulayacağınız öğretim stratejiniz öğrencinin ön bilgilerine dayanması gerekiyor. Yani neden? Çünkü ön bilgilerini harekete geçirmeden çocuklardaki kavramsal değişimi sağlama şansınız yok. Önce çocuklar şemalarında ne olduğunu hatırlaması ve bilmesi gerekiyor. Bu stratejiyi uygulayabilmek için de genelde önermelerimiz bazılarımızla başlar. Çoğu öğrenci, çoğu insan yaygın olarak gibi bu tür sözcüklerle başlar ki yani bu ne demek aslında bazılarımız dediğinde öğrenciyi doğrudan sen yanlış biliyorsun deme şansınız yok. Çocuk çünkü bu konuda tam anlamıyla hatalı olmadığı da olabilir. Üstelik böyle bir şey denmez, değil mi? Bunun yerine bazılarımız diyerek çocuğun ne düşündüğünü onu hatırlatmak. Mesela bazılarımız yarasalar uçabildiği için kuş olduğunu düşünürler önermesi. Eğer çocuk bu konuda bir yanılgıya sahipse evet ben de yanılgım var der ve ön bilgilerini harekete geçirmiş olursunuz. İkinci basamağa geldiğimizde çocuğa bir çelişki yaratmanız gerekiyor. Çelişkiden kastettiğimiz şey ne demek bu? Bu bilgiyle çelişkili olan, çatışan bir bilgi sunmanız gerekiyor ki zaten bu kavram yanılgısı ise sunacağınız bilgi bilimsel bilgi olması gerekiyor. Problemle çatışma oluşturacak bir bilgi olması gerekiyor. Nedir mesela bununla problem çatışacak bilgi? Hem basit olsun, bunu seçerken bakın, bir de bilimsel bilginin o kavramla ilgili bilimsel bilginin en göze çarpan, en yaygın olan bilinen formatını burada çatışma oluşturmak için sunmalısınız. İkinci basamağa geldiğimde burada çatışma oluşturacak kavramım benim tabii ki yarasalar memelidir. Bu bilgiyi verdim. Şimdi çocuk sahip olduğu bilgiyle sizin sunduğunuz bilgi arasında gidip gelirken bir başka aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşamaya soru soruyoruz çocuğa. Temel hedefimiz bu. Çocuk var olan zihinsel modeliyle bu problemi yanıtlayacak mı, yanıtlamayacak mı?
Muhtemelen yanıtlayamayacak eğer bir yanılgısı varsa. Şimdi sorum şu: yarasalar uçmasına rağmen neden memeli bir canlıdır diye soruyu yönelttiniz. Ve çocuk eğer birinci modelde bir zihinsel yapıya sahipse yani şuna baktığımızda yarasalara gerçekten kuş diyorsa bu sorunun yanıtını vermeyecektir. Zaten bizim hedefimizde olan öğrenci de odur. Yarasaları kuş diyen öğrencidir bizim hedefimizde olan öğrenci. Yarasaları memeli diyen öğrenci bizim hedefimizde olan bir öğrenci değildir. Zaten yarasaları memeli diyen bir öğrencide kavramsal değişim, çok önemli bakın söyleyeceğim sözcük, gerçekleşmez. Böyle bir şeye ihtiyaç yok. Çünkü öğrencinin sahip olduğu bilgi doğru bilgidir. Bilimsel bir bilgidir. Kimlerde kavramsal değişim gerçekleşecek? Şemalarında, zihinsel modellerinde bilimsel bilgi taşımayan öğrencilerde kavramsal değişim değişecek. Arkadaşlar her şeye bakın, ayrıntılı basamak basamak öğrenme yoluna gitmeyin. Bu iki tane sözcüğü bildiğiniz takdirde bu soruları yaparsınız. Şimdi hoşnutsuzluk oluşturduk mu? Bir soru sorduk öğrenci. Ne yaptı çocuk? Şu modele sahip olduğu için mesele ne? Soruyu yanıtlayamadı. Yanıtladı mı? Hayır efendim, yanıtlayamadı. Soru yanıtlanmadı. Soru yanıtlanmadığı için çocuk bir hoşnutsuzluk durumu oluştu. Ve karşıdan hemen dördüncü aşamaya geçiyorsunuz. Ve bu dördüncü aşamada çocuğa bir bilgi kodluyorsunuz. Yani çocuğun yanıtlaması için ona aslında biz yardım ediyoruz. Bunu dördüncü aşamaya iki şekilde kodlayabilirsiniz. Bu birinci senaryom bakın. İkinci senaryom da bu. Ya bunu ya bunu seçeceksiniz. Ya bunu seçin ya bunu seçin. Bunu seçerseniz ki kavram karikatürlerini biz bunu yaparız genellikle. Öğrenciyi çok fazla bekletmeden doğrudan bilimsel bilgi veririz. Mesela yarasalar memelidir dedik. Tamam. Çünkü vücut yüzeyleri kıllarla kaplı, yavrularını doğururlar, kuluçkaya yatmazlar. Buna karşın belirli bir hamilelik dönemi yaşarlar. Süt bezleriyle onları beslerler gibi bu tip bilimsel bilgileri verdik ve bu durumu kodladık. Burada aslında biz neyi bekliyoruz? Kavramsal değişimin gerçekleşmesini bekliyoruz burada. Bu bir. İkinci seçenek bakın. Bunu senaryo dayalı bir seçenek oluşturmuşsanız etkinliğiniz devam edecek. Burada bir senaryo veriyorum bakın. Bir bilim insanı yarasalarla ilgili yaptığı çalışmalarda ne yapmış? Yarasaların vücut yüzeylerinin kıllarla kaplı olduğunu görmüş. Yavrularını doğurduğunu görmüş. Kuluçkaya yatmadıklarını görmüş. Buna karşı bir hamilelik dönemi yaşadıklarını ve yavruların dünyaya geldiğinde süt bezleriyle onları besledikleri gözlemlerine ulaşmıştır. Nokta.
Bilim insanı yarasayı halen daha memeli dedi mi? Demedi. Bundan bir sonuç çıkartmanız gerekiyor öğrenci için. Bu da sizin 5. basamağınız olur. Vücut yüzeyleri kıllarla kaplı olması, yavrularını doğurmaları, belirli bir hamilelik dönemi yaşamaları, süt bezleriyle onları beslemeleri gibi özellikler yarasaların memeli olduğunu kanıtlar ve böyle bir sözcükle, ifadelerle, kavramlarla bilimsel de kavramsal değişimi tamamlamış oldunuz. Şimdi bakın bunları bir soru örneği üzerinde görelim ve pekiştirmeye çalışalım. Şimdi sorumuz şu. Mevsimlerin oluşma nedeni eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolaşması ile ilgili bir kazanımımız var. Bu kazanımla ilgili bir soru şekli geliştireceğiz. Ve ne demiş soru? Yukarıdaki aşamaları kavramsal değişim yaklaşımına göre düzenlediğinizde uygulama sırası ne olmalıdır diye bir soru yöneltmişler size. Şimdi bakalım. Hemen ipuçlarımızı kullanıyoruz. Bazıları, çoğu öğrenci genellikle bunlarla başlayacak. Birinci başlama bununla başlayacak kesinlikle. Bu birinci kısımda olacak. İlk sırada bu olacak. Bakıyorum. İlk sırada olanları buldum. Bunları otomatik olarak eliyorum. Yani çok soru çözmek için bunu yapmak durumundasınız. Şimdi ikinci sırada ne yapacağım? Öğrencide var olan bilgiyi zıt bir bilgi vereceğim. Ne demiş bu arkadaş? Güneş, kuzey yarımkürede güneş mesafenin en aza inmiş, en fazla olduğunu düşünebilir diyor. O zaman bu bir kavram yanılgısı. Tam tersini söyleyeceğiz. Bakalım burada Türkiye var bakın. Türkiye kuzey yarımkürede. Çünkü bunların hiçbirisi alternatif oluşturmuyor. Tabii ki burada bir şey daha görüyorsunuz. Eğer Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu bilmezseniz bu soruyu yapamazsınız. Ya da diyelim ki yapabiliriz hocam. Doğru aslında, ben de sizi yanıltıyorum. Şu kavramın tam zıttını bulmaya çalışacaksınız. İkinci basamakta. Zıttı olacak. Bu çünkü yanılgılı bir kavram. Bunun zıttını bulacağız. Neymiş efendim? Güneş yerküre ile güneş arası mesafe yaz aylarına göre daha kısadır. Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu bilirseniz bu soruyu daha rahatlıkla yaparsınız. Diyelim ki bilmiyorsunuz. Böyle bir şeyiniz var. O zaman ya güneş mesafe yaz aylarına göre daha kısadır diyor. Yani ne anlama geliyor bu? Şuradaki coğrafya güneş arasındaki mesafe yaz aylarına göre daha kısadır diyorsa bu ne anlama ifade ediyor? Bunun zıttıdır. Demek ki yaz aylarında uzunmuş. O zaman ikinci basamakta bu geliyor arkadaşlar. Bunu görüyorum. Hemen ikileri bulacağım. Doğru seçeneklerim bakın. Bunu ne yaptım? Eledim. İki tanesi var. Bunlar arasından birini seçeceğim.
Yani tabii ki işim kolay. Üçüncü aşamada baktığımda dünyanın güney yarımküresinde yaz ayı yaşanırken kuzey yarı kış ayı yaşamasını nasıl açıklarsınız? Ne oldu öğrenci? Öğrencinin modeli bu. Öğrenciye bu modeli verdiniz. Öğrenciye böyle bir soru sordunuz. Şimdi öğrenciye soru sorduğunuzda şunlardan ikisinden birisine gidip geliyor. Ve bu sorunun bir yanıtını vermeniz gerekiyor. Burada bakın ne tercih etmiş vatandaş? Bir gözlem tercih etmiş. Doğru mu? Evet, bir gözlem tercih etmiş. Bu gözleme bakıyorum. Bir model hazırlayalım. Bu modelde mum güneşi, karton vesaire açığı değiştirmiş. Her seferin sıcaklığı ölçelim demiş. Bunu ne zaman yaparsınız? Doğal olarak böyle bir problemi açıklamak için yaparsınız. Artık bu da kendi aslında çok fazla uğraşmanın da bir anlamı kalmadı, değil mi? O zaman ne olmaz? 2 olmaz. Çünkü 2'ye baktığınızda zaten 5'in bir sonucudur. Bu sorunun doğru yanıtı nedir? C seçeneğidir. Peki arkadaşlar, bir sonraki sunumda görüşmek üzere şimdilik.